Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Bugün salı, salı sallanır ve de ekonomimiz tam böyle sallanma noktasındaymış gibi. Son dakika. Dolar 15.88. Tabii 15.88 olunca Nebati Bey'den de üst üste pozitif ve de ışık ve de aşk akan açıklamalar peş peşe geldi. Ya anlaşılan ekonomimiz şeye göre gidiyor, büyümeye göre gidiyor. Ne kadar büyürsek, ne kadar böyle böyle büyürsek o kadar iyi olacak. Baba o kadar öyle iş o kadar kolay değil. Enflasyon aldı başını gene gitti. Bakın ya şeye baktım ben. 3 Aralık'ta 2021'de geldi Sayın Nebati Bey. O zaman dolar 13.78'di. Şu an dolar 15.88. 3 Aralık'ta enflasyon %36 idi. Şimdi ya bu da TÜİK'e göre %70. Yani yüzde çok bir fark var. <laughs> Ya başarısız bir Hazine ve Maliye Bakanımız var bizim. Ama o da durmuyor yani şeyde pozitif mesajları da geride kalmıyor. Diyor ki şimdi mesela tüm dünya 40 yılın en yüksek enflasyon rakamlarıyla karşı karşıya. Evet ama bütün bu ekonomiler, tüm dünya ne yapıyor biliyor musunuz? Faizi yükseltiyor. Öyle müdahale ediyorlar ona. Biz tam tersi, biz öyle bir şey yokmuş gibi apayrı böyle bir sistemle çabalıyoruz. Tabii ne diyor işte Nebati Bey? Enflasyon konusundaki beklentileri kıracağız. Kırın abi. Abi ne bekliyorsunuz? Nedir yani? Burada bir şeyler yapılacak. Edeceğiz. Ediyoruz. Ettik, yaptık, olmadı deseniz yemin ediyorum şu an başka bir sayfaya geçeriz ama hala devam ediyor. Ya politikalar oluşturmak için çalışmaları sürdürüyoruz. Ne çalışması abi? Enflasyonu yükselt. Tüm adımları atmaya devam edeceğiz. Etmiyorsun. Faizleri yükselt. İşbirliğiyle İstanbul'daki konut arzı katlanacak. Katlandı bile. O işbirliğinden dolayı değil, sizin bu garip 2 milyon TL ilk defa ev alan kişilerden dolayı oldu bu zaten. Fiyatlar yükseldi. Bunu biz yapmadık. Bunu siz yaptınız. Ya devam ediyor. Yani ve de sonunda pozitif bir şeyle bitiriyor. Biz varız. Biz hazırız. Her türlü imkan da ortaya koyacak güç ve irademiz var. Ama sonuç yok. Baba, şu şey temsili sildim ekonomiyi. <laughs> Yani zor abi. Bu işler çok zor. Çok zor. Yeni bir hobimiz çıktı. O da festival hobisi. Şimdi bir sürü festival yapıldı ve de bir sürü festival de iptal edildi. Biliyorsunuz Eskişehir'deki Anadolu Fest Festivali şey yapıldı, iptal edildi. Ne o? İşte efendim içki içilecekmiş.
Peki. Ondan sonra bu en hoşuma giden Mirai, K-pop. Bu TC Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından şey yapılıyormuş, yapılan bir festivalde bir konser vereceklermiş. Güney Kore pop grubu. Orada da eşcinselliği yaymayı misyon edinmiş bir grupmuş. Misyon edinmişler K-popçular. İşleri güçleri yok. Türkiye'ye gelip <laughs> bizi gay yapacaklar. <laughs> Şeye baksana yani. Bakın Trabzonspor kutlamasında Matthaios Tsahouridis sahneye çıkartılmadı. O da niye? Bizim yeni şey yapılan yeni çiçeği burnunda faşist Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ne dedi? Mathias Tsahouridis 19 Mayıs 1999'u sözde Pontus soykırımı yıl dönümü olarak anan bir kişi. Eminim bilmiyordunuz. Araştırdım da yani öyle bir şey var mı yok mu diye. Yani bir kafa kırdım, yarım saat bir saat baktım yani adam öyle bir şeyler söyledi mi? Ben göremedim ama o bulmuş. Bu sebepten dolayı Trabzonspor'da sahneye çıkartılmadı. Devam. Yani bu devam ediyor. Bu da kim? Ha, Aynur Doğan konseri iptal edildi. Niye? İnceleme sonucunda uygun olmadığı tespit edilmiş olup etkinlik belediyemiz tarafından iptal edilmiştir. Niye? Çünkü Kürtçe söyleyecek diye. Bakın bir örnek daha. Metin ve Kemal Kahraman kardeşlerin Muş konseri de valilik tarafından iptal edildi. Niye? Bilmiyoruz. Yani böyle iptal işte ne bileyim ya şu mu oldu? Biz ya bir festival zaten bakın müziğe karşı bir alerji var. Yani çok sağ olsunlar müziği artık 1'e kadar çektiler. 1'e kadar müzik çalabilir. Birden sonra yasak. Niye? Bilmiyoruz. Niye ilk önce kapandı onu da bilmiyoruz. Pandemi bitince niye devam etti o yasak onu da bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Ama eminim yukarılarda birileri bir şeyler düşünüyor. Veyahut da en altta küçük insanlar da yukarıda yapılan kararları uyum sağlayayım diye abuk sabuk bu kararlar verip ya sanatı engelliyor. Sanat. Bakın. Yunan şarkıcıyı dinlerseniz Yunan olmayacaksınız. Söyleyeyim size. K-pop grubunu dinlerseniz gay olmayacağınızı size garantisini verebilirim. Çünkü muhtemelen de anlamayacaksınız lafları. Öbür taraftan Aynur Doğan konserini dinlerseniz Kürt olmayacaksınız. Çünkü öyle bir şey yok. Yani Kürtçe müzik dinleyince bir anda böyle bir oh, ben sanki biraz Kürtleşiyorum gibi. Olmuyor o. Anlatabildim mi? Yani bu kahraman kardeşlerin de müziğini dinleyince siz oturup da böyle bir yani şey de olmayacaksınız, böyle entel de olmayacaksınız. Bunlar güzel şey, bunlar iyi müzik, iyi konserler, bunlar insanları mutlu eden şeyler. Ya her mutsuzluğun içerisindeki her gün bir mutsuzluk var. Önümüze çıkan bir mutsuzluk var. Konserlerin iptal edilmesi ne diye?
Ne diye? Anlamış değilim. Anlamış değilim. Tabii şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim bu festivallerde de kesin bir şey var ki devlet yasakladı. İnanın bana yok. Ama siz kimi dinleyerek aydınlanabilirsiniz biliyor musunuz? Siz kimi izleyerek dünyadaki yerinizi bulabilirsiniz? Siz kime üye olarak daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz? Cevabı ne? Tabii ki benim kanalım. Abone olmayı unutmayın, üye olmayı unutmayın ve de like atmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere.